İşte köpüren renkler. Ne renk var içinde?
Kırmızı.
Ada kırmızının İngilizcesi neydi?
Red.
Red, evet. Mercan mavinin İngilizcesi neydi?
Blue.
Evet, ortadaki renk nedir?
Sarı.
Sarının İngilizcesi nedir? Hatırlatayım mı? Yellow.
Yellow.
Evet. Evet.
Ben de.
Hı hı.
Ama.
Aha, maviyle karıştır sarıyı, bakalım ne olacak.
Yeşil.
Yeşil. Ada seninki ne renk oldu?
Orange.
Evet.
Bir daha yapamayayım.
Yapabilirsin.
Yeşil. Tamam.
Bakalım kırmızı ile maviyi karıştırınca ne oluyor? Boş bardağa koy Ada.
Ben de yapayım.
Sen de mavi koy.
Bu yeşil ada. Kafam karıştı. <laughs> Dökemeyeyim anne.
Maviden koyacak şimdi Mercan kırmızıya. Bakalım ne renk olacak. Aa, ne renk oldu?
Purple. Purple.
Purple. Evet, yani mor. Şimdi köpüren renkler.
Bu un mu anne?
Karbonat anneciğim.
Ben de. Ben de.
Tamam. Şimdi Mercan'da sıra.
Çok mu dolduracağım? Ne olacak?
Patlayan renkler göreceğiz.
Ne oldu? Küçük niye?
Mercan sen de al. Hadi karıştırın. Oo. Ne oldu kızlar?
Ne oldu?
Köpük köpük renkler oldu.
Bir daha yapamayız. Elimi sokamayayım.
Aha, soktun mu?
Bir daha yapamayız.
Yaparız.